Şimdi yapımına geçelim. Elimde böyle renkli boncuklar vardı. Onları kullanıyorum. Kağıt bant kullanıyorum. Paraşüt ipimiz siyah tercih ettim ben. İki ucu açık bir şekilde tepsi kullanıyorum. Dilerseniz böyle tepsi olmasa da masanın üstüne iki ipin ucunu böyle bantlayıp da kullanabilirsiniz. Ben bir Ben tepsinin bir ucuna bağlıyorum. Diğer ucuna da kağıt bantla sabitleştiriyorum. Dediğim gibi masanın üzerine ipin iki ucunu da masaya sabitleştirerek işlemimize başlayabiliriz. Ama şurada bir parantez açmak istiyorum. Benim tepsi kullanmamamın sebebi biz ipi alttan üstten geçireceğimiz için arada bir boşluk oluşuyor. Ondan dolayı ben tepsi kullanıyorum. Kullanımı daha rahat oluyor. Bunu da size bilgi vereyim. Ona göre siz de bence tepsiyle yapmalısınız. İpin boyutunu ayarlayabilmek için gördüğünüz gibi tepsiyi hizaladım ve bayağı bir uzun tuttum. Yani tepsi hizasından bir karış fazla uzun tuttum. Bu şekilde siz de ölçünüzü yapabilirsiniz. Ama iki kat olarak düşüneceksiniz. Tek kat değil. Zaten videoda detaylı olarak gösterdim. Şimdi diğer ipimizi ayarlıyoruz. Sabitleştirdim ipimi ve aynı sabitleştirdiğim ipimin boyutundan şöyle bir iki karış eksik olarak ayarlıyorum. Görün, kameraya yettiremedim ama ipin ucunu şu şekilde görebilirsiniz. Size tekrardan gösteriyorum. Bu da bizim kullanacağımız boncuk geçireceğimiz ipimiz, yani öreceğimiz ipimiz. Şimdi uçlarını keseceğim. Pardon, yakacağım uçlarını ki boncuk geçirmek rahat olsun diye. Çakmağın ucuyla ipin ucunu yakıyorum ve elimle ipi uzatıyorum. Bu şekilde ipi inceltiyorum. İpin iki ucuna da aynı işlemi yapıyoruz. Tek taraflı değil, iki ucuna da aynı işlemi yapıp inceltiyoruz. İpin ucuna deneme yapıyorum, boncuk giriyor mu diye. Şu anda boncuk takma işlemi yapmayacağız. Sadece deneme. Evet, şimdi başlıyoruz. İlk olarak ipimizi alttan geçirip bu şekilde eşitliyoruz ipimizin. İki ucu da aynı uzunlukta olmalı. Ve ben göz kararı burayı seçtim. Çünkü bir de ipin bağlama kısmı var. Kesinlikle tepsinin dibinden başlamayın. Gösterdiğim yerden başlayın. Şimdi ipimizin sol tarafındaki ucunu dört şeklinde yapacak gibi. Şimdi kamerada göstereyim size. Bakın, dört şeklinde olacak şekilde bir kısmını oraya yapıyorum. Diğer ucunu da ipin üstten alıp alttan çapraz geçiriyorum.
Yani düğüm atmış oluyorum. Gördünüz mü? Daha yakından göstereceğim şimdi size. Tekrar tekrar göstereceğim. Anlamadım sanmayın. Şimdi sağ tarafımıza geçtik. Sağ taraftaki ipi dört şeklinde diğer tarafa atıyoruz. Alttan ipi geçiriyoruz. Sol taraftaki ipi. Ve çekiyoruz. Düğümlerimizi sıkı yapıyoruz. Tekrar sol tarafı dört şeklinde yapıyorum. Sağ taraftaki ipin ucunu alıp bakın alttan tepsinin altından geçiriyorum ve sıkı sıkı çekiyorum. Bu şekilde altı tane yapacağız boş olarak. Buraları tam olarak anlayamadıysanız videonun sonunda daha yakınlaştırılmış bir şekilde çekimi var. Ama burada çok net yine belli oluyor. Dediğim gibi videonun sonunda yakınlaştırılmış şekilde de bakabilirsiniz. Hep aynı işlemi yapıyoruz. Hiçbir farklılık yok. Önce sol taraftan başlıyoruz. Alttan ipim, sağ taraftaki ipimizi alttan yukarıya doğru çekiyoruz. Sonra sağ tarafa geçiyoruz. Aynı işlemi yapıyoruz. Hiçbir değişiklik yok. altı tane boş düğüm attıktan sonra şimdi ipin iki ucuna da birer tane boncuk ekliyorum. Ben siyah tercih ettim. Bu şekilde şimdi diğer ipi geçiriyorum boncuğu. Şimdi yine aynı şekilde önce sol taraftan başlıyorum. Gördüğünüz gibi dört yapıyorum. Sonra sağ taraftaki ipi alttan yukarı çekerek düğüm yapıyorum. Boncukları yukarı doğru ittiriyorum. Şimdi buradaki püf nokta bir sıra boncuklu, bir sıra boncuksuz. Yani sol tarafı yaparken hep boncuk ekleyin. Sağ tarafı yaparken de boncuksuz yapın. Şimdi sabitleştirmek için düğümümü atıyorum. Sağ taraftayım. Şimdi sol tarafa geçti sıra. Boncuk ekleyeceğim. Siz de benimle birlikte yaparken inanın kafanız karışmayacak. Ama boş bir şekilde izlerseniz kafa karışıklığı olabilir. Hiç problem etmeyin. Elinizi, ipinizi ve boncuğunuzu alın. Benimle birlikte devam edin. Anlayacaksınız nasıl yapıldığını. Ben tekrar tekrar çekiyorum size daha net gösterebilmek için.
Şimdi ben biraz ilerleteyim. Ondan sonra tekrardan devam edelim. Evet, ilerlettim. Şimdi kaç tane boncuk yaptığımızı sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz. Tam elli sekiz tane boncuk yapmışım. Ben bunu altmış iki tane boncuk olarak yapacağım. Ben bunu bileklik olarak değil halhal olarak yapacağım. Ama siz bileklik istiyorsanız elli sekiz tane boncuk yeterli. elli altı, elli sekiz boncuk. Nasıl saydım? Bir taraf, e, bir sıra iki tane boncuk saydığım için ikişer ikişer saydım. Ama bir, iki, üç, dört sırası olarak da sayabilirsiniz. O zaman da otuz küsür sıraya denk geliyor. yirmi sekiz otuz sıraya denk geliyor. Şimdi şurada bir parantez açmak istiyorum. İpin boyutu küçüldüğü için daha net görebilirsiniz. Bakın şu an boş kısımdayım. Tekrardan göstereceğim. İp küçük olduğu için çok net gözüküyor. Bakın dört yaptım. Sağ taraftaki ipi de alttan geçiriyorum. Yukarı çıkartıyorum. Şimdi boş yapıyorum. Bakın ipi sol taraftan geç, sağ taraftan yapıp sol taraftaki ipimi de alttan geçiriyorum. Bu şekilde. Şimdi ben boncuk sayımı tamamladım. Yukarıda tepede yaptığımız şekilde gösteriyorum. Yukarıda yaptığımız şekilde altı tane boş yapmıştık. altı tane boş yapıp ben halhalımı bitiriyorum. Şimdi boncuk taktığımız ipi keseceğiz ve çakmakla yakacağız. Lütfen dikkat edin, bilekliğimizdeki uzun olan ipi kesmeyin. Boncuk geçirdiğimiz, o sürekli ördüğümüz elimizde kısalan ipi kesiyoruz. Şimdi çakmakla yakıp yapıştıracağım.
Çok güzel oldu. Yalnız boncukları ipe takarken, örerken, sıkarken birazcık dikkatli sıkalım, ittirerek sıkalım. Sıkı olsun, gevşek olmasın. Burası önemli bir nokta. Şimdi bilekliğimizi bu şekilde şekil aldırıyoruz. Yani iki ucunu birbirine şey yapıyoruz, sanki bileklikmiş gibi. Sonra tepsiye sabitliyorum ben. Şimdi şu aradaki boşluktan küçük bir iple boş örgü yapacağız. Boncuksuz boş örgü yapacağız. Bu da bizim bilekliğimizin kilit kısmı olacak. Hiçbir farklı işlem yok burada. Demin nasıl bilekliğimizi ördüysek aynı şekilde boş bir şekilde öreceğiz. Benim ipimin boyutu bu kadar yeter. Size şöyle göstereyim tekrardan. Her aşamayı size gösteriyorum. Ee, ama bunda bir hiçbir farklılık yok. Tekrar söylüyorum. Kafanız karışmasın. Sadece ip kısa olduğu için birazcık böyle karışık gibi duruyor. Ama aynı işlem. Kilit kısmında beş tane veyahut da altı tane örgü yeterli oluyor. Artık son düğüm. Sıkıyorum güzelce. Kilidimiz sıkı olmalı. En sonunda da kesip çakmakla yakacağım. Evet, artık bilekliğimiz hazır. Son bir rötuşumuz kaldı. O da bu çektiğimiz iplerin uçlarını ayarlamak. Şu anda çok uzun gördüğünüz gibi. O kısmını kısaltıyoruz. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Çakmakla yakıp ucunu uzatıp boncuk geçiriyoruz. dört tane ipimizin ucunda boncuk olacak. O da bilekliğimizin süsleme kısmıdır. Şimdi aynı işlemi yapıyorum.
Buradaki tek püf noktası bu dört tane ipimiz, yani bu bilekliğimizin açma kapama uzunluk kısmının hepsinin eşit olması. Biri uzun biri kısa olduğu zaman çirkin bir görüntü elde ediyor. Hepsi eşit uzunlukta olursa da çok şık bir görüntüsü oluyor. Düğümden sonra mutlaka ucunu yakın ki açılmasın. Bilekliği kullandıkça zamanla yıpranma olur, açılabilir. Her ihtimale karşı siz ucunu yakın, sağlam olsun. İşte dediğim gibi şimdi eşit olması için ölçüyorum. Buradan düğümlüyorum. Dediğim buydu. İki uçları eşit olmalı. Bilekliğimiz hazır. İki ucunu çekince kilidimiz açılıyor. Tekrardan boncuk kısımlarından çekince de bilekliğimiz kapanıyor. Çok sağlam, kopma yapmaz vesaire yapmaz. Size şimdi bileğimde göstermek istiyorum. Çok şık duruyor. Tabii ben birazcık halhal boyutunu yaptığım için benimkisi birazcık büyük oldu bileğime. Tam oturmuyor. Yeşildeki gibi kip durmuyor. Açması da çok kolay. Tuttum ve çektim gördüğünüz gibi. Çok basit bir açılımı var. Bileklik yapımı bu kadar. Buraya kadar izlediyseniz bir beğeninizi alırım. Videonun sonunda ayak bileğinde nasıl duruyor onu göstereceğim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.